Görebilirsiniz. Propolis ve poleni ben herkese tavsiye ediyorum. Tabii ki balı da gerçek balı söylemek istiyorum. İşte biz müesseselerimizde ürettiğimiz ballar, bundan sonra da bu bölgede bal ormanı projelerimizin içinde ilk defa başladık. Şu an tespitteyiz, arazi tespitlerindeyiz. Bunu yaparak ülkemize katkı sağlamaya devam ediyoruz.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Samet Bey de bu işin duayeni. Senin de bu konuda bilgilerinden de istifade ediyoruz kendisi.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Estağfurullah.
Evet, bakımlarımıza devam ediyoruz. Şu an burada şöyle şunu alalım.
Onu bir tüketelim hocam. Oh, şifa olsun.
Fazla kızgın olmayan bir kovan açayım diyorum ama
Hocam bu saatte artık kızgın olurlar.
evet, arı şu an çalıştığı için bakın hareket var.
Hı hı. Hı hı.
Yoğun bir arı var maşallah diyelim.
Maşallah.
Hakikaten demin bir tane bir şehit verdik.
Evet.
<laughs> Yani arı soktuğu zaman kendi intihar etmiş oluyor.
Evet, intihar ediyor.
Sokturmak istemiyoruz. Ancak yerde yaşlı falan alı bulursak hemen boşa gitmesin diye elimizden, topuğunuzdan, dizinizden sokturun.
Evet, o zaten ölecek.
Zaten apiterapi.
Evet.
Hatta şu kovanın önüne demin yaptığım çekimde gördüm. İçeriden öyle bir hava geliyor ki onu çekebilirim.
Muazzam.